Sayın Valim, İl Koordinasyon Kurulu'nun değerli üyeleri, sizleri kurumum ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi iki yılı İl Koordinasyon Kurulu toplantımızın hayırlara vesile olmasını canı gönülden diliyorum. Sayın Valim, Kırşehir içerisindeki genel e, bilgilerden bahsederek sunumumuza başlamak istiyorum. Kırşehir içerisinde toplam altı yüz bir kilometre yol ağımız bulunmakta olup bunun yirmi dokuz kilometresi otoyol, iki yüz yetmiş bir kilometresi devlet yolu, üç yüz bir kilometresi ise il yoludur. Bir türlü sıcak karışım kaplamalı olarak yüz otuz iki kilometre e, yol ağımız bulunmaktadır. Bölünmüş yol uzunluğumuz ise iki bin üç iki bin yirmi iki yılları arasında yapılan çalışmalarla toplamda yüz doksan yedi kilometreye ulaşmıştır. Yine bin dokuz yüz doksan üç iki bin yirmi iki yılları arasında yüzde beş, iki bin yirmi iki yılında yüzde iki ve iki bin üç iki bin yirmi iki yılları arasında da yüzde doksan üç bir imalatla üç milyar sekiz yüz on bir milyonluk bir e, portföye ulaşılmıştır. Kırşehir ilçesinde devam eden e, dört adet ihalemiz bulunmakta olup bunlardan iki tanesinden önemli bahsetmek istiyorum. Birincisi Hacı Bektaş Ayrım Kırşehir Çevre Yolu İkmal ihalemiz. Burada on beş buçuk kilometrelik bir e, bölünmüş yol sathi kaplama üstü B S K yapım ihalemiz bulunmaktaydı. Bunun on üç kilometresi iki bin yirmi bir yılı itibariyle bitti. iki buçuk kilometrelik kısmı kalmıştı. Bunda da bir kilometre kısmı tamamlandı. bir buçuk kilometre kısmını da Ekim sonu, Kasım sonu başı itibariyle tamamlamayı planlıyoruz. Çalışmalara ait fotoğraflar. Bir diğer işimiz ise Kaman Savcılık Kırşehir yolu. Toplam yetmiş bir kilometre uzunluğundaki bu yolumuzda otuz beş kilometre kısım tek yol sathi kaplama olarak tamamlandı. iki bin yirmi iki yılı hedefimiz dört buçuk kilometre olup bunun da e, sezonu içerisinde şu an tamamlandı. Uygun hava şartlarını bekliyoruz sathi kaplamasını yapmak için. Yine bunların dışında iki bin yirmi iki yılında ihalesini yaptığımız ancak itirazlar ve kamu ihale kurumuna gitmesi nedeniyle gerçekleştiremediğimiz Kaman ihalemiz bulunmakta olup üç kilometre bölünmüş yol B S K ve üç kilometre bağlantı yolu. Onun da kamu ihale kurumundan e, itiraza red cevabı geldi. E, önümüzdeki hafta sözleşmesini imzalayacağız onda da.
Tam olarak neresi? Bir daha söyler miyiz o Kaman'ın ismini?
Kaman'ın içerisinden geçen bizim e, yol ağımız var bölünmüş yol olarak Sayın Valim. E, üç kilometre.